Merhabalar, ben Mehmet Çetinkaya. Bugün size Kahramanın Yolculuğu video serisinin ikincisini Hero's Journey by Joseph Campbell isimli videoyu çekmek için ekranlar karşısına geçtim arkadaşlar. Bir önceki videoda hatırlarsanız şuraya bir yere koymaya çalışacağım. Ee, Kahramanın Yolculuğu e, isimli paradigmanın e, dört farklı e, kişi tarafından e, farklı farklı şekillerde maddelendiğini anlatmıştım. E, Joseph Campbell bunlardan birincisi ve mucidiydi bu işin. E, bugün o dört farklı paradigmadan birincisi olan Joseph Campbell'ın paradigmasını sizlere bu videoda anlatacağım arkadaşlar. E, başlamadan önce bir bakalım Joseph Campbell kimmiş? Joseph Campbell Wikipedia'dan aldığım bilgiye göre sol alt köşede görüyorsunuz. E, kendisi bir mitolojist arkadaşlar, yazar ve e, aynı zamanda e, üniversitede ders veren bir okutman. E, karşılaştırmalı mitoloji ve karşılaştırmalı din alanlarında çalışmalar yapıyor. Yani esas alanı aslında e, karşılaştırmalı mitoloji ve din. E, baktığınız zaman semboller, e, mitoloji, mitolojik hikayeler gibi alanlarda çalışıyor. Ve bu hikayeleri incelerken, araştırırken kendisi bu hikayelerin acaba bir ortak yanı var mı diye e, kendi kendine bir soru soruyor ve bu sorunun cevabında da bugün aslında hepimizin kahramanın yolculuğu olarak bildiğimiz e, paradigmanın e, temellerini inşa etmiş oluyor arkadaşlar. Zaman içerisinde bunu başka yazarlar da kendine göre uyarlayıp şu anki piyasada gördüğümüz sekizli ya da başka bir sekizli ya da on ikili aşamalı e, Kahramanın Yolculuğu isimli paradigmayla karşımıza çıkıyor. E, Kendisi aynı zamanda felsefeyle de çok ilgileniyor. Joseph Campbell ve Mutluluğun peşinden git diye de meşhur da bir sözü var. Kendisi vefat ettikten sonra bin dokuz yüz seksen yedide, yani ta ben doğmadan önce adam e, maalesef e, hayata gözlerini yummuş. E, doğmadan önce de e, bu hayata çok güzel eserler bıraktığı için kendi hayatını anlatan bir kitap ve bir de e, film var arkadaşlar. Film sağ üst köşede gördüğünüz gibi e, The Hero's Journey, The World of Joseph Campbell isimli bir e, film, belgesel film. E, seksen üç seksen dört dakika olması lazım. Ben filme şu anda ulaşamadım. Ücretli birkaç yerde buldum ama e, izleyemedim henüz. E, fakat uzun yıllardır e, ben Joseph Campbell'ı takip ederim. Hatta Ekşi Sözlük'te e, Hero's Journey başlığındaki ilk gönderiyi de ben atmışım. Sonra da e, ekşi şeylere düşmüş bundan yedi sene önce. E, baktığınız zaman daha önceki videoda aslında anlatmıştım. Bu kahramanın yolculuğu diye bildiğimiz şey aslında e, Joseph Campbell'ın kendi hikayesinin anlatıldığı E, bir kitabı, bir, bir de filmi var demiştim. Bu aslında Hero's Journey. Esasen e, felsefik temellerini ya da işte inşaatın temellerini attığı kahramanın yolculuğu e, paradigması e, kahramanın bin yüzü olarak aslında tam Türkçe'ye çevirebilecek bir e, metodoloji ve e, The, The Thousand Faces of the Hero aslında paradigmanın gerçek ismi, Türkçe'ye kahramanın yolculuğu diye geçmiş. Ve e, gördüğünüz gibi ekranda e, Joseph Campbell'ın A Hero's Journey, A Biographical Portrait diye bir kitabı var. E, bu kitabın da ismi Hero's Journey. Dolayısıyla Türkçe'ye bütün bu Hero's Journey, her yerde hero varsa bu paradigmada e, Hero's Journey yani kahramanın yolculuğudur diye öyle geçmiş. Ben e, çok da sıkıntı görmüyorum bunda. Ama e, kahramanın yolculuğu dediğimiz zaman esas mesele dediğim gibi e, Joseph Campbell'ın kendi aslında yolculuğu, kendi hikayesi gibi düşünmek gerekiyor. Onun bulduğu bu e, Thousand Faces of the e, Hero dediği, yani kahramanın bin yüzü e, paradigması e, biraz daha e, farklı bir şekilde çevrilebilirmiş. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Hero's Journey by Joseph Campbell, yani direkt Joseph Campbell'ın modelini anlatacağım size. Ve ekranda iki tane e, yuvarlak ya da işte çember görüyorsunuz ve bu çemberlerden birisi üçe, diğeri ikiye bölünmüş. Bugün bunları tek tek aşama aşama anlatacağım. Ve dikkat ederseniz üzerinde saat gibi sayılar, rakamlar var. E, fakat ikisi de on yediye kadar var. Yani bir de başlayıp on yediye kadar devam ediyor arkadaşlar. Bu da şu aslında anlama gelebilir. E, Joseph Campbell'ın e, Kahramanın Yolculuğu modeli, Türkçe'ye çevirdiğimiz modeli e, on yedi aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Diğer o internette gördüğünüz on ikili aşama, en çok meşhur olan aşama aslında Joseph Campbell'a değil. Joseph Campbell'ın bu paradigmasından yola çıkmış olan Christopher Vogler'ın sinemaya, yazarlığa, senaryo yazarına, yazarlığına diyelim daha doğrusu uyarladığı süreç olarak düşünebilirsiniz. O da yine Joseph Campbell'dan esinlenilmiş, ondan aparılmış bir şey olsa da o Joseph Campbell'a ait değil, Christopher Vogler'a ait arkadaşlar. Bunun ayrımını da net bir şekilde yapmış olalım. Ben bu videoda size dediğim gibi iki tane bu çember etrafındaki sayıları tek tek anlatacağım ve ne, nasıl bir mantıkta ikiye ya da üçe bölündüğünü anlatacağım. Hatta burada çok kısa da özet geçmek gerekirse birincisinde bu on yedi maddenin tek tek işte ayrılış, separation dediğimiz, initiation, erginleme ve return dediğimiz geri dönüş, eve dönüş olarak adlandırabilecek üç ana perdeye bölmüş aslında bütün mitolojik hikayelerin temelini Joseph Campbell. Öte yandan bu e, kategorileme işini bir de sağdaki çemberde göreceğiniz gibi e, birden on yediye kadar yine çemberin etrafına dizmiş ve demiş ki birden dörde kadar e, Bu bir ordinary world, yani sıradan dünyada gerçekleşir hikayenin başlangıcı. Sonrasında bilinmeyen bir dünyaya yolculuk yapılır. Yani kahramanın daha önce yaşamadığı bir deneyim yaşanır. Ve on beşinci maddeden sonra on yedinci maddeye kadar da tekrar yeni dünya düzenindeki sıradan dünyaya geçiş yapılır. Bu videoda bunu anlatacağım. Bunun altında yazan bu dramatik, psikolojik ve spiritual dediğimiz dramatik, psikolojik ve maneviyat olarak Türkçe'ye çevirebilecek olarak olan boyutları da var arkadaşlar bu on yedi maddenin. Onları da bir sonraki videoda sizlere anlatacağım. Ve bugün aslında hani e, az önce de söyledim, dört tane şu an çok bilinen, en çok bilinen e, kahramanın yolculuğu paradigması var. Birincisi bu videoda ve bir sonraki videoda özetleyeceğim Joseph Campbell'a ait. Diğeri David Adams Leeming, e, Phil Chineau'ya ve Christopher Vogler'a, sonuncusu iki bin yedi yılında e, sinema uyarlanmış versiyonu. Bunları tek tek hepsini bir videoda anlatacağım arkadaşlar. E, hemen bu videonun konusu olan Joseph Campbell'ın birinci çemberde anlattıklarını özetleyelim. Öncelikle ben Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu diye bir de Türkçe çevirmiş kitabı var. Bu kitabı sizlere öneririm arkadaşlar. Gayet güzel bir kitap. Özellikle mitoloji, din, karşılaştırmalı mitoloji, e, mitoloji dedim bu arada. <laughs> Mitoloji, din ve karşılaştırmalı mitoloji konularıyla ilgileniyorsanız Sabri Gürses isimli bir arkadaş e, hocam çevirmiş kendisini. E, bence güzel de bir çeviri olmuş. Çünkü mitoloji gerçekten çeviri yapması zor bir konu. E, olabildiğince yine kendi mantığını kurmuş ve e, bazı aşamaları e, kendi okuduğu, kendi anladığı gibi Türkçe'ye çevirip doğrudan bir çeviri yapmış. <clears throat> Kahramanın sonsuz yolculuğu kelimesinde de aslında dediğim gibi orijinalinde böyle kahramanın sonsuz yolculuğu diye bir şey yok arkadaşlar. Bu kitabın orijinali <clears throat> The Thousand Faces of Hero, yani kahramanın bin yüzü şeklinde bir kitap aslında İngilizce ismi. E, Türkçe'ye kahramanın yolculuğu ya da kahramanın sonsuz yolculuğu diye çevirmiş. Sonsuzluk süreci de aslında kitabın kapağında arkadaşlar şöyle bir yılan var. Kendi kendini yiyen bir e, yılan var. Bu aslında biraz şeye dönüyor, yani pa-, e, paradoksla ilgili, yani bitmeyen, sürekli dönen bir spiralden bahsediyor aslında. Ekranda da görmüş olduğunuz çember aslında Joseph Campbell'ın bu modeli kurarken ima ettiği şey e, bu sonsuz bir döngü olmasıyla alakalı bir süreç. Ve şey diyor, yani hikaye birde başlar, on yedide biter ama on yedide bittiğinde aslında siz anlatmaya değer görmeseniz de, bunu yazmasanız da hikaye devam eder ve yeniden birden başlar. Yeniden on yedide biter, o biter, başka başlar, o biter, başka başlar. Hatta e, daha önce anlattığım Linda Seger'ın modelinde vardı hatırlarsanız, e, yine videolardan bulabilirsiniz kanalda. Ee, orada mesela main plot, subplot diye hikayenin altında alt hikayeler de vardı. Aslında Hero, e, kahram-, kahramanın yolculuğu e, modelinde de, e, paradigmasında da Joseph Campbell bundan bahsediyor. Biz bunu her zaman anlatmaya değer görmesek de Ana hikaye ya da alt hikaye ya da alt hikayeler diyeyim hani her zaman bir ile başlar, on yedi ile biter. İçinde bazen bütün bu öğeleri görmeyiz ama hepsinin bir başlangıç ve bitiş noktası vardır ve bir hikaye bittiğinde o hikaye ve o kişi genellikle ölmediği için, hayatına <laughs> devam ettiği için e, hikayeler yaşamaya devam eder. Gerçek günlük hayatımızda da böyledir. Bir işe gireriz. O işte başımıza hikayeler gelir. Daha önce yaşamadığımız bir ortamda bulunuruz. İşten ayrılırız ve hayat bitmez bizler için. Başka bir işe gireriz, başka bir işe gireriz. Okula başlarız, evleniriz, çocuk yaparız, askere gideriz ve her biri aslında başka başka hikayelerdir. Orada tanıştığınız bir kişiyle kurduğunuz ilişki bile başka başka bir hikayedir aslında. Biraz e, kahramanın sonsuz yolculuğu çevirisinin ben bununla alakalı olabildiğini düşünüyorum. Çünkü e, Joseph Campbell zaten kendisi bunun bir spiral gibi e, bit, bitmeyen bir döngü olduğunu zaten anlatıyor kitabında. Şimdi gelelim bu on yedi maddenin e, aşamalarına. Ben bunu e, yine kendim İngilizcesini yazdım buraya direkt doğrudan. Hani e, tam İngilizce'de ne demek istediğini biraz yorumlayabilmek adına. E, ama e, bu e, Joseph Campbell'ın kitabında yazdığı gibi de bakayım yine tekrar Sabri Gürses'in çevirisinde olan e, başlıkları da buraya kopyaladım. Bu on yedi madde nelerden oluşuyor? Hemen bakalım. Ona bakmadan önce ama şeyi anlatmam gerekiyor. E, dedim ya üç tane e, bölüme ayrılmış bu çember. Bu çember için konuşuyorum. Birincisi departure yani yola çıkış. İkincisi erginleme dediğimiz initiation. Burada ikinci bölümde anlatılmış. Return dediği üçüncü bölümde dönüş. Yani birden başlayıp on yediye kadar yaşanan bir döngüden bahsediyoruz. Birinci bölümde yola çıkış bölümünde alt başlık beşe bölünmüş arkadaşlar. Yani kahraman günlük sıradan hayatını yaşarken bir macera çağrısı gelir kendine. Yeni bir yani her gün işe giden, her gün ders veren ya da her gün işte kitap okuyan bir adam o günlük rutininin dışına çıkmasıyla ilgili bir çağrı, bir olayla karşılaşır. Bu maceraya çağrı dediğimiz süreç. İkincisi genellikle kahraman konfor alanından ayrılmak istemez ve bunu reddeder. İkinci aşamada çoğunlukla çağrının reddedilmesi. Bu da genellikle dediğim gibi konfor alanını bırakmak istememesi, sahip olduklarını kaybetmek istememesi gibi düşünebilirsiniz. Ya da kahraman korkabilir ya da işte üstesinden gelmesi gereken eksiklikleri vardır. Bu sebeple kabul etmez e, ve bu macerayı genelde reddeder. Böyle bir e, aşama var. Bir sonraki aşama ise e, Supernatural Aid dediğimiz doğaüstü ya da işte e, bilin, bilinç üstü de diyebiliriz aslında bunu. Ama doğaüstü güzel bir çeviri. E, bir yardım gelir ve kahraman kendinde o gücü bulur ve bu gücü bulduktan sonra ilk eşiğin aşılması dediğimiz süreç. Yani kahraman o artık hikayeye giriş yapmıştır arkadaşlar.
Tabi giriş yaptığında e, hemen kahraman e, usta bir şekilde olayları çözüp hemen hikayeyi sonlandırmaz. Genellikle bu bilmediği bir dünyaya doğru e, geçişi bir balinanın karnı dediğimiz e, süreçte geçirir aslında o geçiş evresini. Yani ilk eşiği geçer ama yeni dünyada e, bir balinanın karnında gibi işte nerede olduğunu anlayamaz. E, orada bir hayat olduğunu zanneder ama aslında bir dünya, bir tehlikeli bir yaratık kendisini yutmuştur. Bu böyle bir metafor kullanmış burada. E, erginleme döneminde de hemen üstesinden gelmesi problemler e, netleştirilir. Yani initiation kısmına geçtik, dikkat ederseniz altıncı aşamadayım. E, burada da e, işte sınavlarla, testlerle karşılaşır ve e, The Road of Trials dediği aslında. Yanında bu arada açıklamalar da var arkadaşlar. Hero must pass a series of tests to begin to the transformation. Yani diyor ki kahramanımız e, transformasyonun yani yenilemesinin değişimini gerçekleştirebilmesi için e, testler serisinden geçer diyor bu süreçte. E, ve aslında birçok e, hikayede hatırlarsınız işte Matrix'ten yine çok fazla örnek verildiği için söylüyorum. E, ona bilgisayardan işte kung fu öğrenmesi, işte bütün savaş sanatlarını öğrenmesi, silah kullanmayı öğrenmesi ya da Gorra'dan da örnek verebiliriz. Orada karışık kaset yüklenmesi, e, Kaptan Logar'a karşı savaşa hazırlık aşamasını bu, bu şekilde düşünebilirsiniz. E, Tanrıça ile karşılaşma bir sonraki adımımız yedinci adım oluyor. The Meeting with the Goddess. E, bu tanrıça her zaman bir tanrıça olmak zorunda değil. Bu aşk da olabilir. Parantez içinde anlatılmış ama Türkçesinde bunu yer vermemişler. İngilizcesinde bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Ve genellikle e, beklenmeyen, hiç e, ummadık zamanda bir kadınla karşılaşır hikayemiz diyor ki ya da o kadının varlığını fark eder. Halihazırda orada duruyorsa bile o kadın e, Neo ile e, işte Trinity'nin arasında bir şeylerin cereyan etmeye başladığı nokta, onu artık fark ettiği nokta olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunun artık bir sonraki aşamasında Woman as Temptress dediği, yani baştan çıkarıcı olarak kadın öğesini görürüz ve o kadın hikayenin biraz da love interest dediğimiz, yani aşkla ilgili olan kısmını çözümlemeye başlar ve hikaye biraz daha ana hikayeden uzaklaşıp aşk hikayesine biraz giriş yapar. Bu da aslında e, o mitolojik hikayeyi ya da anlatıyı e, sıkıcı olmaktan çıkarır ve içerisine bir aşk öğesiyle insanların da ilgisini çekmeye amaçlar. E, sinemada bunu bir e, paradigma olarak düşündüğümüzde ise işte sürekli vurdu, kırdı, silah işte attı, uçtu, patlattı falan. E, buna bir mola verilmiş olur. Seyirci biraz rahatlatılmış olur ve sonrasında tekrar zaten e, duygu değişimleri, e, hani sizi filme bağlayan şey olduğunu düşünsek gerçek hayattaki gibi dışarı çıkarsınız, kavga edersiniz, işte yolda ne bileyim trafikle savaşırsınız, işe gider patronunla savaşırsınız, iş arkadaşınızla çatışmalar yaşarsınız. Akşam eve gelir, mola verir, eşinizle, arkadaşınızla ya da kız arkadaşınızla telefonda konuşursunuz. E, ya da yüz yüze buluşursunuz ya da bir <laughs> güzel bir akşam geçirirsiniz. E, ve o sizi dinlendirir, bir sonraki güne hazırlar. Filmlerde de ya da mitolojik hikayelerde aslında süreç böyle işliyor demiş e, Joseph Campbell abimiz.
E, ya da amcamız, dayımız, dedemiz artık. Kendisine saygıyla anıyoruz. Bizi çok duyamasa da şu anda. Bir sonraki aşamada babanın gönlünü alma diye Türkçe'ye çevrilmiş. Atonement with the Father aslında biraz e, burada gönül almadan ziyade arkadaşlar e, o kişiyle yüzleşip o kişinin biraz e, kendisinden daha önce beklediği, e, yani kahramandan beklenen e, ve baba ile özdeşleşmiş, e, bu illa baba olmak zorunda değil, baba ile figürsel olarak yani arketip olarak özdeşleşmiş birinin dediği yola girme söz konusu aslında arkadaşlar. Bu da şu parantez içinde bakarsanız orada hani e, şu kısımda neredeydi ben, Abyss diye bir şey var ya, parantez demişim slash'tan sonra bahsettiği. Bu aslında uçurum da demek aynı zamanda. Yani daha önce gitmediği bir yolu, daha önce olmadığı bir şey, daha önce kendi tara- kendisi üzerine başkasının yorum yaptığı ama onu kahramanın kabul etmediği bir şeyi kabul etmesi. İşte babası her zaman ona oğlum doğru yoldan ayrılma, oğlum e, yalan söyleme, oğlum işte şunu yapma dediği şeyle yüzleşmesi olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ve burada para açıklama içerisinde şey diyor, hatta okuyalım. Hero must confront the person that holds the ultimate power in their life. Yani diyor ki kahramanın hayatında e, işte en büyük gücü elinde bulundurulan kişiyi rahatlatır. Bu baba karakteri olarak çevrilmiş Türkçe'ye ama bu her zaman baba olmak zorunda değil. Babanızın yerini almış bir rol model de olabilir. Bu bir üvey babası da olabilir. Bu abisi de olabilir ya da bir e, manevi babası, manevi ona e, işte öncülük etmiş, zamanında büyümesine yardımcı olmuş birisi de olabilir ve bu kişinin e, işte rahatlatılması, confront ediyor. Yani onun istediği bir şeyin yapılması, onun gönlünün alınması olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki aşamada da e, apotheosis dediği tanrılaşma aşaması var. Burada diyor ki hero moves to a state, divine knowledge. Burada diyor ki yani kahramanımız genellikle e, mitolojik hikayelerden bahsediyorum. Yer altına gider, gizli görüşmeler yapar ve buradan tanrıça gibi artık daha önce olmayan bir gücünü keşfeder ve tekrar o savaşa döner. Yani bir anda böyle hiç daha önce e, uçamıyorsa uçmaya <laughs> başlar kahraman. Daha önce işte bir yerden bir yere atlayamıyorsa niye oradan oraya atlar. Ya da işte e, yani o bir şey onu uyandırır ve tanrılaşır. Bir anda daha önce olmadığı, sahip olmadığı bir güce erişir. Ve bu genellikle babanın gönlünü almadan sonra gerçekleşir. Bu gücünü kullanır ve sonrasında bir ödül alır. Nihai ödül dediği, the ultimate boon dediği achievement of the goal. Yani hikayenin aslında ana hikayenin içerisindeki kahraman birini yenecekse o kişiyi burada yener diyor arkadaşlar. Ve bu yenme e, olayı bittiği zaman e, eve dönüş evresi dediğimiz üçüncü evre başlar. Hemen çember içerisinde de görelim. Return dediğimiz şu aşama arkadaşlar. Eve dönüş başlar ve return'ın içerisindeki ilk aşama çoğunlukla e, refusal of the return, yani geri dönüşün reddedilmesidir diyor. Burada da diyor ki having found bliss and enlightenment in the world, hero may be reluctant to the return. Yani diyor ki e, kahramanımız e, içinde bulunduğu yeni dünyayı çok e, aşina ve buranın ustası olarak kendini gördüğü için e, geri dönmeyi genellikle reddedebilir diyor. E, ve diyor bu durumdan kurtulması için bir sonraki aşamada The Magic Flight dediğimiz eve dönüş için e, sihirsel ya da büyülü bir şekilde bir uçuş gerçekleştirir. Bu illa bir uçuş olmak zorunda değildir diyor. Bu, bu yeni dünyadan e, yani bilinmeyen dünyadan, artık biliniyor bu arada orayı çözdüğü için, e, buradan tekrar eski sıradan dünyasına kaçışı için e, bir uçuş, bir kaçış gerçekleştirir diyor. Türkçe çevirisi büyülü kaçış olarak çevrilmiş. İngilizcesine direkt Magic Flight olarak söylüyor. Hatta İngilizcesine doğrudan tam böyle nokta örnek verebileceğimiz bir şey de var. Harry Potter'da arabayla belli bir yerden yere kaçıyorlar ya, hani filmin sonlarına doğru kaçıncı bölümdeydi hatırlamıyorum. Üçüncü ya da dördüncü bölümde olması lazım. Harry Potter ve kankası onlar uçan bir arabaya binip kaçıyorlar. Bu Magic Flight dediğin aslında tam olarak kullanılmış bir versiyon olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakinde ise dışarıdan gelen kurtuluş, Rescue from Without. Ee, burada da aslında Magic Flight'la e, bu Rescue from Without dediği sahne işte Harry Potter'da mesela e, birlikte gerçekleşiyor. Yani ana kahramanımız kendi çabasıyla değil de yakın bir arkadaşının çabasıyla o içinde bulunduğu zor durumdan kurtuluyor ve o Magic Flight'ı birlikte gerçekleştiriyor. Bunun sırası bazen değişebiliyor. Böyle bir süreçten bahsediyor. Sonra da eve dönüş için eşiğin aşılması dediği de şuradaki aşama aslında arkadaşlar. Çizgide gördüğümüz e, tekrar sıradan dünyaya geçtiği sürece e, ikinci eşiğin, eve dönüş eşiğinin aşılması olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. İşte kahraman atıyorum İstanbul'dan Adana'ya gitti ve orada bir başına bir sürü olaylar geldi ve oradan tekrar İstanbul'a döndüğünde dönüş yolunda İstanbul tabelasını görmesi diye bir örnek vermiştim hatırlarsanız. Bu tamamen hani hikayelerde de eve dönüşü anlatılır ve artık kahramanımız eski sıradan dünyasına ya da yeni denge şeklinde kurulmuş sıradan dünyasına dönüş yapar diyor arkadaşlar. Bunun bir sonrasındaki aşamada da zaten kahraman artık eve dönmüştür ve iki dünyanın da, yani daha önce söylediğim bilinmeyen ve sıradan dünyanın da artık ustasıdır. İki dünyanın ustası haline gelmiştir. Oradaki problemi de çözmüştür. Burada zaten buranın zaten ustasıydı. Burada her şeyi biliyordu. Sonuncu maddemizde Freedom to Live, Freedom from Fear of Death, uh, causing hero to live in the moment and no concern the future of regrets in the past. Burada da diyor ki kahramanımız artık bir ölüm korkusuyla ya da bir e, herhangi bir korkuyla, hikaye neyle ilgiliyse genellikle ölümle ilgili de olması çok muhtemel. E, ondan e, kurtulur ve artık e, anı yaşamaya başlar ve gelecek kaygısı yaşamaz diyor bu aşamada. Şimdi arkadaşlar bu on yedi maddeyi gördüğünüz gibi üç ana bölüme ayırmış ve demiş ki evden işte dediğim gibi yola çıkış, yeni bir maceraya, orada bir erginleme süreci, bir görevin başarılması ve sonrasında eve dönüş olarak üçe bölmüş. Fakat E, bunu ilk baştaki gösterdiğim farklı bir e, bölümleme şekli de vardı. O da aslında gördüğümüz Ordinary World ve Unknown World. Aslında hikayeyi anlatırken arada bunu da anlatmıştım. E, yani sıradan dünya ve bilinmeyen dünya olarak ikiye bölmüş. Yani diyor ki e, kahramanımız içinde bulunduğu bir, iki, üç ve dördüncü aşama o e, sıradan dünyasında yaşıyordur. Sıradan dünyada hani tam eşiği geçiyordu ya, ilk eşiğin aşılması önceki modelde beşincide diğer aşamaya geçiyordu ama orada erginleme sürecine giriyordu. Burada dördüncü aşama aslında sıradan dünyadan çıkılmış ve bilinmeyen dünyaya, yani o an için bilinmeyen dünyaya ya da bazı çevirilerde Special World diye yazıyor. Ee, özel dünyaya e, giriş yapmıştır. Kahramanın başından olaylar olaylar geçer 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 geçer. Bakın burada o bahsettiğimiz işte balinanın karnı, sınavlar yolu, tanrıçayla karşılaşma, işte baştan çıkarıcı kadınla karşılaşma, tanrılaşması, nihai ödülü alması, dönüşü reddetmesi. Bakın hala öbür sıradan dünyanın dışında, yani bilinmeyen dünyada işte büyülü kaçışı gerçekleştirdi, dışarıdan birine yardım aldı. Tam dönüş eşiğini geçtiği on beş nolu maddede artık Ordinary World dediğimiz sıradan dünyaya tekrardan dönüş yaptı. Joseph Campbell'ın modeli bu kadar arkadaşlar. Ee, özeti. Bir önceki videoda zaten size demiştim hani David Adams Leeming'in, e, Phil Kishinow'un, hani Christopher Vogler'ın modellerini de anlatacağım. Ama öncesinde bu olayın mucidi olan Joseph Campbell'dan bahsedeceğim demiştim. Bir sonraki videomuz Joseph Campbell'la devam edecek. Dramatik, psikolojik ve e, manevi olan süreçlerini anlatacağım. Bu on yedi maddenin her birinde e, dramatik olarak neye karşılık geliyor? O kahraman bu süreci yaşarken psikolojik olarak nasıl bir süreçten geçiyor ve manevi olarak içinde nasıl duygular yaşıyor? Bunları tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bu video için e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer ki bir yorumunuz, bir söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından söyleyebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz e, beğen butonuna basmayı esirgemeyiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız devamındaki gelecek videolarda izleyebilirsiniz. Eğer bu videoyu daha sonra izliyorsanız halihazırda kanalda videolara bakıp belki devamını çekmişimdir, yayınlamışımdır. Eğer doğrudan bana ulaşmak isterseniz de Instagram, Twitter hesabımı bıraktım. Oradan bana doğrudan ulaşabilirsiniz. Umarım elimden gelen amatör <laughs> ve en iyi şekilde, amatör bir şekilde e, konuyu anlatabilmişimdir. E, izlediğiniz için gerçekten tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın efendim.